Libya'da 40 yıl aradan sonra düzenlenen ilk serbest ve demokratik seçimlerin ardından halk artık sonuçları bekliyor. Sandıkların kapanmasının hemen ardından Ulusal Güçler İttifakı olarak bilinen liberaller seçimi önde götürdüklerini iddia ederken yalanlama en yetkili ağızdan geldi. Libya Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Nuri El-Abbar basında bu tarz çıkan haberlerin gerçeği yansıtmadığını belirterek herkesin resmi sonuçları beklemesini istedi. Demokrasi sınavını atlatan Libyalılarsa artık çalışma zamanı diyor.
أولويات المرحلة القادمة هي نقول
Önümüzdeki dönemde öncelik Libya halkının güvenliğinin ve adaletinin sağlanması.
الأمن، تحقيق الأمن والأمان للشعب هذا، العدالة، إعادة بناء ليبيا إن شاء الله على أسس متينة.
Ondan sonra Libya'yı sağlam temeller üstüne inşa etmek.
يريد الليبيون أن يبنوا بلادهم على أسس متينة وقواعد من المتينة، من دستور جيد يعبر عن طموحات كل الليبيين.
Libya halkı özlemle bekledikleri ülkelerini tekrar sağlam temeller üstüne inşa etmek istiyor. Kayıtlı 2 milyon 865 bin seçmenden 1 milyon 700 bininin sandık başına gittiği belirtilirken %60'a varan katılım oranı büyük bir başarı olarak görülüyor.